AK Parti yeni bir borç yapılandırma içeren kanun teklifini meclise sundu. Teklifle 30 Nisan 2021 tarihi öncesindeki kesinleşmiş alacakların yapılandırılırken daha önceki yapılandırmadan yararlanan ancak borcunu ödeyemeyenlere ikinci bir imkan tanınacak. Teklifte ayrıca matrah artırımı ve sicil affı düzenlemeleri de yer alıyor.
Kamuya olan borçların yeniden yapılandırılmasına ilişkin yeni bir düzenleme geliyor. AK Parti tarafından hazırlanan ve meclise sunulan kanun teklifiyle 30 Nisan 2021 tarihi itibariyle kesinleşmiş vergi, harç ve SGK prim borçları ile cezalar yeniden yapılandırılabilecek. En son gerçekleşen yapılandırmadan yararlanan ancak bir sebeple borcunu belirlenen zaman dilimi içinde ödeyemeyenlere de ikinci bir imkan getirilmiş olacak. Daha önce yapılandırmada olduğu gibi borçların gecikme zamları ve faizleri silinirken ana parası yurt içi üretici fiyat endeksi üzerinden yeniden belirlenecek. Yeni yapılandırmadan yararlanmak isteyen mükellefler 31 Ağustos tarihine kadar ilgili kamu kurumlarına başvurmak zorunda. Yine peşin ödemenin yanı sıra 18 eşit taksitle ödeme imkanı da sunulacak. İlk ödemeler Eylül ayında yapılacak. Ayrıca ihtilaflı ya da inceleme işlemleri devam eden alacaklar için de yapılandırma imkanı getiriliyor. Teklifte matrah ve vergi artırımı da yer alıyor. Bu sayede vergilendirmede öngörülebilirliğin artırılması amaçlanıyor. Uzun bir süredir özellikle esnafın talep ettiği sicil affı da geliyor. Teklife göre karşılıksız çek, protesto edilmiş senet, kredi kartı ve diğer kredi borçlarını zamanında ödeyemeyen kişilerin yükümlülüklerini yerine getirmeleri durumunda geçmiş ödeme performanslarına ilişkin olumsuz kayıtları dikkate alınmayacak.